Hepimiz kimi zamanlarda hayatımızla ilgili kimi değişiklikler yapmak isteyebiliriz. Söz gelimi iş değişikliği, bir evlilik kararı ya da mevcut bir evliliği bitirme kararı ya da yaşadığımız şehri, ülkeyi değiştirme kararı gibi konular olabilir. İşte bazen böyle bir konunun eşiğindeyizdir ve ne yapacağımızı, nasıl davranacağımızı, nasıl hareket edeceğimizi bilemeyebiliriz. Eğer böyle bir durumun içindeyseniz ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız ne yapabilirsiniz? Size konuyla alakalı üç tane tavsiyem olacak. Birincisi şu: konuşun. Benim bir konum vardı ve ben bu konuyu hiç kimseyle konuşmamıştım. Çünkü konuyla ilgili yapılabilecek hiçbir şey olmadığına inanıyordum. Haliyle de konuyu hiç kimseyle konuşmadım. İki yıl öylece durdu. Ve bir gün bu konuyu, konumu bir arkadaşımla konuşma fırsatı yakaladım. Arkadaşımla bir vesileyle bir yerdeydik. Birkaç gün bir arada olacaktık. Ve şartlar el veriyordu, zaman müsaitti. Aslında tasarlamamıştık, planlamamıştık ve birden benim konumu konuşmaya başladık. Arkadaşım da sağ olsun sorular sordu, beni dinledi ve konuyu anlamaya çalıştı. Ve de bu konuşmaların sonucunda ne oldu biliyor musunuz? Ben şunu gördüm. Aslında o konumla alakalı yapılabilecek birçok şey olduğunu gördüm. Evet, arkadaşım ve yaptığımız bu konuşma gözümü açtı, algı körlüğümü giderdi, beni kör noktalarımla yüzleştirdi ve en önemlisi şu oldu. Ben konunun içinde kurban rolündeydim, savaşçı rolüne geçebileceğimi anladım. Sevgili dostlar, konuşmak çok kıymetlidir. Herhangi bir durumun içindeyseniz ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız ya da bir karar verme aşamasındaysanız nasıl hareket edeceğinizi bilmiyorsanız bunu birisiyle konuşun, konuşun, konuşun. Aceleye getirmeden yavaş yavaş, sakin sakin konuşun. Ne yapacağınızı bilmediğiniz bir konuda konuşmak neler yapabileceğinizle ilgili size çok güçlü ipuçları veriyor. Çok önemli. İlk tavsiyem bu. Konuşun. İkinci tavsiyem şu. Farkındalığınızın, sorumluluğunun size ait olduğunu unutmayın. Şimdi ben arkadaşımla konuştum ve çeşitli farkındalıklar kazandım. İşte bu farkındalıklarla eyleme geçme sorumluluğu bana ait. Arkadaşım gelip benim adıma o sorunlarımı çözemez. Arkadaşım gelip benim hayatıma müdahale edip o sorunları halledemez. Ben yapacağım. Ben eyleme geçeceğim. Ben kolları sıvayacağım. Pasif bir umuttan, bekleyişten çıkacak, aktif bir umutla fark ettiğim o farkındalıkları eyleme geçireceğim. Harekete geçireceğim ve o sorunu çözmek adına bir şeyler yapacağım. Bu sorumluluk bana ait.
Ve de üçüncü tavsiyem de şu. Eylem aşamasında attığınız küçük ama sağlam adımlara odaklanın. Şimdi ne yapacağımızı bilmediğimiz bir konu var. Onu birisiyle konuştuk, farkındalıklar kazandık, aydınlandık ve de eyleme geçmeye karar verdik. Adımlar atacağız. İşte tam bu noktada bazılarımızda ne oluyor biliyor musunuz? Geleceğin gölgesi bugüne düşüyor ve kişi eyleme geçmekten, adım atmaktan vazgeçiyor. Söz gelimi, atacağımız yüz adımlık bir yol var. Öyle hayal edelim. Daha kişi ilk adımı atmamış, birinci adımı atmamış, bir adım bile atmamış. ellinci, altmışıncı adımlarda yaşayabileceği olası sorunları düşünüyor. Onların üstüne ruminasyon yapıyor ve atacağı o ilk adımı atmıyor. Vazgeçiyor adım atmaktan. Daha bir adım bile yok ortada. Daha bir iki adım bile gidilmemiş ama ellinci, altmışıncı adımlarda yaşanabilecek olası sorunlar yüzünden konudan vazgeçiliyor. Neydi altın kuralımız? Neydi ana kuralımız? Gerekmedikçe ve zamanı gelmedikçe düşünmemenin bilgeliği. Bu bilgeliği yaşayacaksınız ve adımlarınıza odaklanacaksınız. O ilk adımı atacaksınız. Karar verdiniz, eminsiniz artık bir şey yapmaktan. O zaman o ilk adımı atacaksınız. Atın o adımı. Attınız mı? Çok güzel. Şimdi diğer adımınıza odaklanacaksınız. İkinci adım. Attınız mı? Sırada üçüncü adım var. Üçüncü adım atacaksınız. Atacağınız o küçük ama çok önemli adımlara odaklanacaksınız. ellinci, altmışıncı, yetmişinci adımlarda yaşayabileceğiniz olası sorunlardan odağınızı çekeceksiniz. Bugüne, bu adıma geleceksiniz. Üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci adım. Adımlarınıza odaklanacak ve adım adım ilerleyeceksiniz. Size bir şey söyleyeyim mi? Hiç adım atmamışken ve yolun başındayken ellinci, altmışıncı adımlarda yaşanabilecek olası sorunlar gözünüzde çok büyür. Çok büyür. Ama adım adım ilerlemiş otuzuncu, kırkıncı adımlara gelmişseniz ellinci adımda yaşanabilecek olası sorunlar gözünüzde küçülür. Yolun başındayken bir adım bile atmamışken ileride yaşanabilecek o olası sorunlarla ilgili şey düşünürsünüz. Ya işte hadi yaşarsam, hadi üstesinden gelemezsem, hadi onların altında ezilirsem. Öyle düşünürsünüz. Ama otuzuncu, kırkıncı adımlara geldiğinizde ellinci adımda yaşayabileceğiniz olası soruna nasıl bakıyorsunuz biliyor musunuz? Şöyle bakıyorsunuz. Ya onu mu aşamayacağım? Onun mu üstesinden gelemeyeceğim? Ben nice engeller aştım, nice badireler aşarak bugüne geldim, nice adımlar attım. Onu mu aşamayacağım? Onun da üstesinden gelirim, onu da aşarım. Duygunuz bu oluyor. Ve ellinci altmışıncı adımlara geldiğinizde yetmişinci sekseninci adımlarda yaşayacağınız olası sorunlara bakışınız da bu oluyor. Onları da aşarım diyorsunuz. Bu da gelir, bu da geçer diyorsunuz. Ben nice engelleri aşmış gelmişim diyorsunuz. İlerleyeceksiniz. Adımınıza odaklanacaksınız. Geleceğe değil, atacağınız o somut adımlara bakacaksınız. Sevgili dostlar, attığınız her somut ama önemli adım sizi güçlendirir. Attığınız her adım kendinize olan inancınızı büyütür. Ancak yola çıkarsanız, yol alırsanız kendinize inanırsınız. Yola çıkma, çıkmıyorsunuz, adım atmıyorsunuz. Kendinize inanmayı da beklemeyin. Kendine inanç hediye edilir yürüyenlere, adım atanlara, yol alanlara. Yürüyün, yürüyün. O adımlarınızı atın ve de adımlarınıza odaklanın. Evet, bu videoda bunları konuşalım istedim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.